Aşktır, yırtıldı yırtılacak bir anı gibi, eski sesli Haziran'ın tam ortasından, tam duyuldu duyulacak derken yalnızlığın sesi aşktır. Açılır bir şiirin her yerinde. Yalnızlık kokuyorsun demiş miydi Edip Bey? Öyleyse Haziran kokuyorsun demiştir. Bir de şunu, bir anıya bir başka anıdan ne kalır? Elbet aşkın ortasında Haziran kalır. Bir yazı bile şurada burada birlikte tamamlamadan henüz bir yaz daha çıkarma telaşından sakın. Ne Haziran kalır geriye, ne o adamla kadın. Şimdiden teşekkürler bir anıyı böyle dayanıklı kılan iyiliğine. Aşkın ve Haziran'ın trenini kaçırma. Ocakta ateşçi ol ve öv onu. Hızlı geçen Şubat'ta yavaşlığına bak kırların. Mart'ta makas değiştir. İstasyonda bekleyen çocuğu benim için öp. O senin çocukluğun. Mayıs'ı havalandır. Sonrası Haziran'dır. Haziran'dır. Yalnızlık gibi aşkın ortasındadır.